Boncuk ne yapıyor? Kime diyorum? Ne yapıyorsun? Karnımızı doyuralım mı? <laughs> Doyuralım mı karnımızı? Gene çöp mü karıştırdın? Burnu kızarmış. Gel. Boncuğum benim ya, boncuğum. <laughs> Boncuk karnını doyursun. Birden bir minik canavar çıktı ya. Korkma korkma. <laughs> Uy, gel sana mamiş verelim. Gel şurada verelim, şurada gel. Minik canavar karnını doyursun. <laughs> Minişko. <laughs> Biz devam. Oo, çok iyi ya. Sürekli su akıyor ve kap koymuşlar sürekli şu şey, park sulama şeyi çok iyi. Sürekli taze su. Su çok önemli ya hayvanlara. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Su da iç, tamam mı bal? Pek bir bal bu. Aşağı bir o kediler indim çıktım, bir tontiş gelmiş, pofuduk gelmiş. Birazdan mama koyacağım, tamam mı? İyi, epeyce daha koydum. Sarı pofudu çekiniyordu sarı pofuduk, bak şimdi alışıyor. Can kuşlar. Tamam, yürü biraz da ben çekiliyorum hadi. Gel tatlışko. Aferin sana. Afiyet olsun. Ne yaptın kankişim? Hiç kıyamam ben sana hiç. Maşallah maşallah. Kankişim benim. Kankilerin peşimi bırakmadı. Bunları da ayrı verdim.
Benim koca kankim <laughs> deminden beri bana gösteri yapıyor ya. Samimiyet, samimiyet göstergesi. <laughs> Gel sen de buraya. Bu kankimin yanına gel. Mamişko verelim. Gel böyle. Çık bakayım. Aferin kankime benim. Aferin. Hiç kıyamam. Kankim gösteri yaptı, mamayı kaptı. <laughs> Az önce <laughs> sağa sola yatıp duruyordu. Burayı oldu. Bak aileler kedici olunca rahat koyabiliyorum. O kadar güzel oluyor ki. Gel gel bak burayı şu tonun üstüne koyacağım. Dur koyayım. Devam et bu tarafa doğru. Hah. Yaydım oraya. Bir metre, 1,5 metre yaydım. Orada da var hadi. Gel sana ayrı koyayım. Şu siyahtan korktu. Gel biraz çekingen bu. Gel sana şuraya koyacağım. Bak sana ayrı koydum. Onlar da orada yiyor. Tontişko korkacak bir şey yok. Ne yapıyorsun? Gel şuraya mama dökelim gel. Korkma korkma. Çok şaşırdın. Orada mama. Pis, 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 pis. Ha, gel şöyle. Kimse sana mama vermedi mi? Hadi. İlk defalarda çok şaşırıyorlar. Hadi gidiyorum ben. Benim gitmem bekliyor. Hemen nasıl dikkat çekiyor ya. Antik Roma'dan, Bizans'tan kalan taş, mermer. Nasıl dikkat çekiyor bak. Bunu da burada kullanmışlar ağacın etrafına. İşte diyorum burada eskiden antik şehir varmış. Antik kent varmış. Belli yani. Bir şeyler için kullanmışlar.
Ay senin gerisine kıyamam. Gel yavrucuk gel. Pis, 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 pis. Çağırırım da gelirmiş. Gel şu duvara koyalım gel. Hiç kıyamam gel. Pis, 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 pis. Gel. Ta uzakta gördüm seni gel. Gel bal gel. Gel. Gel şuraya koyalım. Oraya koydum, duvara çıkamayacak gibiydi. Hadi güzelim hadi. Geldin mi? Gel. Tontişko gel. <laughs> Acıktık mı? <laughs> Gel. Çekinmeden gelmene çok sevindim Tontişko. Tertemizsin maşallah. Bak döktüm mama burada. Gel tamam mı? Hadi gidiyorum. Mamişkom burada. Ha aferin gel. Gel böyle. Aferin sana. Korkacak bir şey yok. Mama. Buna kuru mama derler. Kedi maması derler. <laughs> Ya bir yavru kedi buraya girdi ama ben yine de döktüm şuraya. Pis, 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 pis. İnşallah yersin güzelim. Bunlar çıkmaya korkuyor. Buraya döktüm bak. Burada mama burada. Gel. Pis, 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 pis. Bak burada burada burada.
Sonra senin kedi taksiden yere düştü, yerde kustu.
Gel şurada. Mama burada.
<laughs> Sen bir yerden topladın.
Ha gel bu tarafa doğru gel. Uy bakışa bak. Alışacaksınız alışacaksınız. Hiç kıyamam. <laughs> Ya gözü sağda solda. Ta şehir dışındayız bak. Senin peşindeyim deminden beri. Gel mama vereceğim. Biraz mama da ye. Avlan gene ama şu mamanın tadına bir bak. Dur. Bak döktüm buraya. Ta oralara gidiyor ya. Mama yeseydin. Geri gel ye, tamam mı? Hiç kıyamam. Bak gözü en ufak harekette. Avlamayla nereye kadar? Avlanacak hayvan mı kaldı? Mama ye tamam mı? Niye indin gel. Dur sana arkaya da koyayım dur. Tamam sen de orada ye. Bunlar da burada yiyor.
Gel sana şuraya bir yere koyacağım. Döktüm tamam mı buraya mamanı? Gelirsin sen. Gideyim gelirsin. Çekiniyor hadi. <laughs> Bakışa bak bakışa. Bakışa bak. Paparazzi. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel. Çık Tola, Tola çık. Çık. Çıksan daha iyi olur. İyi sen bilirsin öyle ye. Tola çık. Neyse ki çıktın tamam. Afiyet olsun. Neredesin kaç gündür ya? Bal bal bal. Ben de seni özledim. <laughs> Kankim benim ya. Hiç kıyamam ben sana. Hiç kıyamam. Bal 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 küpü, sevgi hastası. Sana şimdi özel koyacağım. Bu hep özel ister. Ayrı yemek ister. Başka kedilerle yemeği sevmiyor bu. <laughs> Dur dur sana koyacağım, dur dur. <laughs> Duydun mu? <laughs> Yedi epeyce bir, hiç kıyamam. O da yesin. Hadi bakalım. Allah hepimizi affetsin. Yine bir kedi ölüsü. Kafası ezilmiş. Ay tatlım kankim benim kucakçım ya. Allah hepimizi affetsin. Ben seni oradan alacağım şimdi. Kafası ezilmiş araba veya köpek ya. Tüh, hem de kucakçı kedim, kucakçı. Ah. Yaktın içimi tatlım, yaktın beni ya. Onu oradan aldım. Ya üzerinden silindir gibi araba geçmiş. Yani bir yerine çarpmamış. Olduğu gibi bütün vücut resmen yassı olmuş. Kucağıma gelir atlardı. Tam kucakçıydı. Perişanım ya, perişan. Bir dostumu daha kaybettim.